Emeğin savunucusu, Türk İş'imizin çok değerli genel başkanı, Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız, Çukurova Belediye Başkanımız, Türk İş'e bağlı sendikalarımızın çok değerli genel başkanları, yöneticileri, değerli basın mensupları, yurdumuzun dört bir yanından gelen emekçi kardeşlerim, emeğin bağrına, Adana'ya hoş geldiniz. Kızgın güneşin alnında toprağa alın terini katan kardeşlerinizin nasırlı elleriyle emeğini tutan kardeşlerinizin ovasına hoş geldiniz. Nice ağalara, beylere yaptıkları haksızlıklara karşı çıkan, nice köylüye, işçiye, emekçiye güç veren, umut veren, İnce Mehmet Destanı'nın yazıldığı, kendimi bildim bileli zulüm görenlerle, hakkı yenenlerle, sömürülenlerle, acı çekenlerle, yoksul olanlarla birlikteyim diyen Yaşar Kemal'ın Çukurova'sına hoş geldiniz.
Yaşasın!
Değerli kardeşlerim, bugün bir Mayıs, işçinin, emekçinin bayramı. Bu bayram büyük bir bayram. Tüm dünyadaki işçi kardeşlerimizle birlikte dayanışmanın, örgütlü mücadelenin, emeğin gücünün, işçinin sesinin meydanları inlettiği bir bayram. Bizim bayramımız.
Yaşasın sınıf dayanışması!
Değerli kardeşlerim, haksızlıkların, eşitsizliklerin, adaletsizliklerin ve ezilenlerin olmadığı, emeğin sömürülmediği, aydınlık, eşit ve güzel bir dünyayı göreceğimiz günlerin umuduyla bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günümüz kutlu olsun.
Zafer direnen emekçinin olacak.
Bugün bu meydanda bayramımızı kutlamak için bulunuyoruz. Ancak ne yazık ki Kahramanmaraş ve Hatay merkezli yaşanan on bir ilimizi etkileyen depremlerde kaybettiğimiz vatandaşlarımızın acısını yüreklerimizi yakıyor. Depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı ve yaralılarımıza acil şifalar diliyoruz.
Bu bir Mayıs'ta üzgünüz, hüzünlüyüz, yaslıyız. Ancak ülkemize, işçimize ve emeğimize olan inancımızda en ufak bir eksilme yok. Kaybettiğimiz vatandaşlarımızı geri getiremeyiz. Geride kalan yakınlarının acısını tam anlamıyla asla dindiremeyiz. Ama diğer yandan şehirlerimizin yeniden ayağa kaldırılması, üretime tekrar dönülmesi, hayatın normal akışına dönmesi, çocuklarımızın yüzlerinin gülmesi, refah ve esenliğin sağlanması için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Türk işçisi bu güce sahiptir.
Türk İş nerede? Biz oradayız.
Emekçi kardeşlerim, görüyorsunuz ki bir Mayıs işçi bayramımızı çok ağır şartlar içinde kutluyoruz. Depremin açtığı yaralar, hayat pahalılığı, sendikasız, güvencesiz çalıştırılmak ve daha birçok dertlerimiz var. Bütün bunlar Türkiye'de işçi sınıfının daha iyi günler görmek için yaptığı mücadeleyi zorlaştırmaktadır. Fakat tüm bunlara rağmen mücadele etmeye devam edeceğiz. Barış içinde, birlik ve beraberlik içinde kardeşlik duygularıyla bir arada olacağız. Çünkü Türk İş sadece kendi işçinin, işçi sınıfının menfaatleri için değil, tarihi boyunca tüm ülkemizin özgürlüğü, dayanışması, emeği, hakkı ve daha iyi yaşaması için mücadele etmiştir. Bizim mücadelemiz hak mücadelesidir.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Ailemizle birlikte güven içinde, gelecek endişesi olmadan huzurlu yaşamak istiyoruz. Çocuklarımıza güzel bir gelecek bırakmak istiyoruz. Kula kulluk etmeden temel haklarımıza sahip çıkarak yaşamak istiyoruz. Sendikal örgütlenmemizde kısıtlama, yasaklama, engelleme istemiyoruz. Kamuda taşeron işçiliğine son verilmesini, vergide ve ücrette adaletin sağlanmasını istiyoruz.
Taşeron işçi istemiyoruz.
Sosyal devletin her alanda olmasını, refahın adil paylaşılmasını talep ediyoruz. Bizim mücadelemiz aynı zamanda demokrasi mücadelesidir. Demokrasi işçilerin can suyudur. Demokrasi askıya alındığında kaybeden işçi olur. Şunu herkes bilmelidir ki sendikal örgütlenme demokrasinin yapı taşıdır. Biz bu ülkede yaşayan herkesin mutlu olmasını istiyoruz.
Vergide adalet istiyoruz.
Değerli arkadaşlarım, emek kutsaldır. İşçilerin yaptığı bütün işler toplum için vazgeçilmezdir. İşçiler her şartta çalışmaya, üretmeye devam etmektedir. Bütün zor günlerde biz varız. Depremde biz varız. Selde biz varız. Yangında biz varız. Karda biz varız. Pandemide biz varız. Emeğimiz ve sağlığımız ekonomiye feda edilmesin. Çalışma ve yaşama şartları insana yakışır olmalı.
Yaşasın sınıf dayanışması.
Değerli kardeşlerim, şairin dediği gibi bu yol işçinin yolu, alın teriyle dolu. Gücümüz birliğimizdir. Kimse bozamaz onu. Elbette bozamaz. Bozabilir mi? Bozabilir mi? Değerli emekçi kardeşlerim, bilinmelidir ki hiç kimse, hiçbir güç birlikteliğimizi bozamaz. Aksine örgütlülüğümüzü artırarak birlikteliğimizi daha da güçlendireceğiz. Emek, emekçi kardeşlerim, sözlerime burada son verirken hepinizi yürekten kucaklıyorum. Yaşasın bir Mayıs, yaşasın işçilerin birliği, yaşasın Türk İş. Sağ olun, var olun.
Türk İş nerede? Biz oradayız.